Evet arkadaşlar, bugün sizlere çok güzel bir kart numarası göstereceğim. Çok eğlenceli, inanılmaz şeyler oluyor kartta. Yani gerçekten de aklın, mantığın durduğu nokta yani. Bunun size öncelikle hikayesini anlatmadan önce şu anda birazdan yapacağımız numaranın hilesinin çözümünü videonun sonunda izleyebilirsiniz. O yüzden önce bu videoyu seyredin, ardından da hilesini öğrenmiş olursunuz devamında. Öncelikle bu kart numarasına nereden ulaştım? Bir arkadaş geldi oturmaya. Bu arkadaş bu tip şeylere biraz meraklı kendisi. Oturduk çay çorba içerken birden anlamsız bir şekilde cebinden çıkarttı bir deste kağıt. Dedi sana numara yapayım mı? Ya dedim yap da sen manyak mısın? Yani insan kartla dolaşır mı cebinde? Her neyse bu çıkarttı şimdi. Dedi çok güzel bir numara, hani kesinlikle görmen gerekir falan. İyi dedim, buyur yap o zaman. Dedi işte öncelikle kağıtları açacağım, işte şunu yapacağım, bunu yapacağım falan. Dedim boş ver sen direkt yap, oradan anlarız. Kağıdı bu şekilde eline aldı. Şimdi bunu bana gösterdi. Tabii ki hilesini göstertmedi nasıl yapıldığını. Bunu uzun uğraşlar sonunda, internetten yaptığım çalışmalar sonucunda bir şekilde çözdük. Her neyse. Öncelikle paketi açtı. Paketin içinden kırmızı desteği çıkarttı. Dedi ki işte görüyorsun bu desteği. Bu desteği güzelce bir karıştıralım dedi. Dedim tamam karıştıralım. Bunu böyle ileri attırdıydı. Her neyse bu şekilde karıştırdık. Ondan sonra dedi ki buradan dedi 4 tane kağıt seçeceğim dedi. Bu 4 kağıt dedi kupa as, kupa 2, kupa 3, kupa 4 olacak dedi. Tamam dedim, buyur. Şimdi onları aramaya başladı. Tabii bu şekilde başlayınca insan ister istemez diyor lan bu nasıl bir numara? Her neyse bu şekilde yaptı. 4 en aşağıya geldi. Ardından 3'ü koydu. Şöyle. 2'yi de buraya aldı. Yani şöyle bir sıralama yaptı. 1, 2, 3, 4 diye. Ondan sonra kağıtları ters çevirdi gene. Dedi ki şimdi ben bu kağıtları alacağım dedi böyle komple. Buraya koyacağım dedi. He dedim. Ondan sonra dedi müthiş bir numara göstereceğim sana dedi. E dedim tamam bekliyoruz. Bu şekilde kağıtları gösterdi bana. Dedi ki bunların dedi sıralamasını değiştireceğim dedi. Ondan sonra dedi başlayacağız dedi. Ve sıralamayı değiştirdi.
Dedi ki öncelikle bu 4 kağıttan dedi bir numaralı kağıdı, yani ası kupa ası dedi, ters çevireceğim dedi. Dedim nasıl çevireceksin? Yani as dedi aşağı bakacak dedi. Kırmızı yüzü yukarı bakacak dedi. Dedim ilginç ama bir yap bakalım. Ondan sonra başladı. 1 dedi, 2 dedi, 3 dedi, 4 dedi. Bir ters döndü. Şimdi yani kağıdı bir şekilde böyle gördüğün zaman insan bir hayret ediyor. Allah Allah diyor, yani bu nasıl döner diyor. Ama gerçekten de biri ters çevirmişti. E dedim bu kadar mıydı numara? Dedi bu kadardı numara. Nasıl, beğendin mi dedi. Hoşuna gitti mi dedi. Dedim güzel, fena değil ama çok basit değil mi dedim. Evet dedi, çok basit dedi. O yüzden dedi 2 numara işini ters çevireceğim dedi. E dedim 1'e ne olacak? Bir gene eski haline dönecek dedi. Yani yukarı bakacak dedi. 2 numara aşağı bakacak. Allah Allah. E buyur yap dedik. Gerçekten de yaptığında 2 numara ters dönmüştü. İlginç gerçekten de. Yani akıl sır dermiyor ya, bu nasıl olur şimdi, demin 1'di falan derken 2'ye kadar gitti iş. Ondan sonra dedi ki ters çevireceğim bunu dedi. E çevirdik. 3'ü ters çevireceğiz dedi. Yani 2 düzelecek, 3 ters çevrilecek. İyi buyur hadi bakalım. Onu da yaptı. 1, 2, 3, 4. Bunu da yaptıktan sonra dedi ki şimdi dedi elimi koymadan dedi direkt dedi 4'ü ters çevireceğim dedi. Dedim yok artık yani. Olur da o kadar da değil. Her neyse çevirdi ve 4'te ters dönmüştü. Dedi numara bu kadar dedi. E dedim yani tamam iyi güzel hoş da dedim hani ilginç bir numara ama ne olacak yani, sonu nereye varacak? Dedi istersen 4'ü ters çevirelim dedi. Görsen de 4 olduğunu dedi. Çevirdi ve 4'tü gerçekten de. Ondan sonra dedi ki istersen dedi bütün kağıtları sana göstereyim dedi. Numarayı da bu şekilde bitirelim dedi. İyi dedim, bitirelim o zaman dedim. Ve bu şekilde bitirdi numarayı. Kapattı. Dedi ki nasıl dedi, beğendin mi dedi. Söylediğim kadar iddialı bir kart numarası mı dedi. Dedim evet doğru, güzel iddialı bir numara. Yani bitti mi? Evet dedi, yani bu şekilde bitirmiş olsam memnun kalır mısın dedi. Ya daha ne yapacaksın yani, 1'den 4'e kadar yaptın sen bunları. Yani 5, 6, 7, 8 olacak hali yok dedim bu kağıtların. Ha yapabiliyorsan dedim tamam. Dedi yok dedi, daha o kadar dedi ilerleyemedik ama dedi sana dedi farklı bir şey gösterebilirim dedi. Dedim ne gibi? Ya bu kırmızı deste var ya dedi. He, bu kırmızı desteği dedi maviye çeviririm ben dedi. Dedim yok. <laughs> Şimdi orada dur, o kadar da olmaz. Dedi çeviririm dedi.
Dedim çeviremezsin yani, boşuna iddiaya girmeye gerek yok. Dönmez yani. Gördük ki kırmızı deste. Yok dedi, çeviririm dedi. Çevirirdin, çeviremezdin ama harbiden de çevirdi. Ve deste birden mavi oldu. İlginç. Şimdi aklımdan türlü türlü sorular geliyor. Diyorum herhalde diyorum bir tane mavi vardı, onu sakladı işte arkaya aldı falan. Dedi ki istersen ikinci kağıdı da mavi yapayım dedi. Dedim o kadar da olmaz. Yani her şeyin bir sınırı var. Açtı, ikincisi de maviydi. Üçü açtı, üç de maviydi. Son olarak dördü açtı ve dördü de mavi olmuştu. Dedi bu kadar numara. Güzel yani, artık bunun üstüne fazla bir şey söyleyemeyiz. Dedi peki dedi ister misin dedi şu desteği de mavi yapmamı. <laughs> Yani artık dese ki yeşil yapacağım dese ona bile inanacaktık. Ve gerçekten de bunu çevirdiğinde bu destede komple mavi olmuştu. İzlediğiniz için teşekkürler. Videonun sonuna ekleme yaparaktan çözümünü ekleyeceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Videolarımızın devamı gelecektir. Arkadaşın gösterdiği bütün numaraların çözümüyle birlikte bu kanala ekleyeceğim. Teşekkürler.